Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Higanbana kayıp ruhlara rehberlik edecek. Kızının gücüyle yüzleş.
Toplan! Toplan! Anlaşıldı.
Sadece kazanmaya odaklan.
İlk kan.
Watashi ni Kago.
Geri çekil. Geri çekil. Tamam.
Watashi ni Kago.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan! Geride kal ve minyon kes.
Watashi ni Kago. Kıyı hiçbir zaman göründüğü kadar uzak olmadı.
Çalıya dikkat. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Sen de soldun. Sen de kırılacaksın. Birlikte ilerliyoruz. Tıpkı hiçbir zaman kavuşamayacak iki paralel çizgi gibi.
Toplan!
Aceleye gerek yok.
Beni bekle.
Akakage no chikara!
Takımın kaplumbağayı katletti. Toplan! Tamam. Düşman katledildi.
Higanbana!
2'de 2. Toplan! Altında öndeyiz.
Kurtul şu takıntılarından.
Seri katil. Bir düşmanı katlettin.
Solma zamanın geldi.
Buraya kadar. Kana susamış. Seri katil.
Sen de soldun. Sen de kırılacaksın. Rakiplerimi asla unutmayacağım. Onlardan çok şey öğrendim. Aç yapraklarını.
Takım arkadaşın katledildi.
Gücü körü körüne arzulasan bile bu seni sadece zayıflatır.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Watashi ni Kago!
Geri çekil.
Anlaşıldı.
Düşman katledildi. Toplan. Takımın bir kule yıktı.
Higanbana!
Toplan.
Boşa direniyorsun.
Kana susamış.
Devam et. Yapabileceğin tek şey bu.
Düşman katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Akaka Geno Chikara.
Toplan.
Higanbana neye layık olduğumu biliyor.
Bir kuleyi yıktın.
Anlaşıldı.
Çiçek açmak için zirveye ulaşmana gerek yok HANABİ. Aç yapraklarını. Watashi ni Kago! Taç yaprağı.
Buraya kadar. Seri katil.
Kabuslara teslim olmayacağım.
Takımın bir kule yıktı.
Higanbana!
Kuleniz yıkıldı. Bir düşmanı katlettin.
Wait till I get this buff. Desteğe ihtiyacım var.
Düşman katledildi.
Saldır!
Korku insanı zihnin en karanlık ve
Takımın bir kule yıktı. Bir düşmanı katlettin.
Aç yapraklarını.
Durdurulamıyor. 2'de 2.
Güzel ama tehlikeli. Kıyı hiçbir zaman göründüğü kadar uzak olmadı.
Takımın bir kule yıktı. Toplan! Toplan! Geri çekil.
Bazen kazanırsın, bazen kaybedersin. Artık daha iyi anlıyorum.
Takımın kaplumbağayı katletti. Saldır!
Yanıp tutuşan
Toplan! Anlaşıldı. Toplan!
Higan bana!
Seri katil! 2'de 2.
Rakiplerimi asla unutmayacağım. Onlardan çok şey öğrendim.
Wait till I get this buff!
Watashi ni Kago!
Düşman katledildi.
Boşa direniyorsun.
Toplan! Saldır!
Aç yapraklarını.
Rakipsiz takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Kızılın gücüyle yüzleş. Korku insanı zihnin en karanlık ve en dipsiz nehrinde boğar.
Toplan! Tamam. Çalıya dikkat. Buraya kadar.
Yalnız değilim. Ay benim en yakın yoldaşım.
Çalıya dikkat. Takım arkadaşın katledildi.
Higanbana!
Takım arkadaşın katledildi. Ezip geçti. 2'de 2. Kana susamış. 3'te 3.
Sen de soldun. Sen de kırılacaksın.
Manyak. Rakip katledildi. Saldır. Tamam. Saldır. Anlaşıldı.
Çiçek açmak için zirveye ulaşmana gerek yok HANABİ.
Lord'a saldır. Bir kuleyi yıktın. Saldır.
Higanbana neye layık olduğumu biliyor.
Anlaşıldı. Geri çekil. Takımın lordu katletti.
Tamam.
Toplan. Geri çekil.
Gücü körü körüne arzulasan bile bu seni sadece zayıflatır.
Toplan. Tamam. Saldır.
Birlikte ilerliyoruz.
Toplan ve pusu kur. Tamam.
Tıpkı hiçbir zaman... Aç yapraklarını!
Durdurulamıyor. Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2.
Sadece kazanmaya odaklanmanın beni geri düşürdüğünü geç olsa da fark ettim. Watashi ni Kago!
Efsanevi. Rakipsiz. Takım arkadaşın katledildi.
Solma zamanın geldi.
Zafer.